Allah Azze ve Celle günahlarımızı mağfiret etsin de yakılmadan, ateş yüzü görmeden bizleri de arındırsın, yüzekkîhim dedikleri arasına katsın. Yoksa ateş ile müminlerin bir kısmının, özellikle geçişte geri kalanlar, cennete ilerlemek hususunda takvası kafi gelmeyenler, çünkü takvası iyice olanlar önden gidenler. Cenab-ı Hak ثُمَّ نُنَجِّ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا, sonra biz muttakileri kurtardık dedi. Bu cehenneme وَاِنْ مِنْكُمْ اِلَّا وَارِدُهَا, aranızda geri kalacak hiç kimse yok, herkes cehenneme vurud edecek. Bu cehenneme getirilme, ona yaklaştırılma, onun bir şekilde kenarından, üstünden, yakınından, herkes durumuna göre geçiş dediğimiz hadise, takva ölçüsüne göre hızlı, uzaktan, öyleleri var ki o kadar uzaktan ki Cenab-ı Hak dedi ki اِنَّ الَّذ۪ينَ سَبَقَتْ لَهُمْ مِنَّ الْحُسْنَى اُولَٰئِكَ عَنْهَا مُبْعَدُونَ. Onlar oradan uzaklaştırılırlar. لَا يَسْمَعُونَ حَسِيسَهَا, cehennemin sesini bile duymadan, o kadar hızlı, çevik, ivedi. Niye? Takvaları çok iyi. Önden gidenler bunlar. Ama takva düştükçe cehenneme yaklaşmak, sıcağını hissetmek, daha daha düşerse orası burası yanacak şekilde. Ve böylece de işte ateşin yakıcılığı onu aklayacak şekilde. Meğer ki Allah Azze ve Celle mağfiret etsin. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ, cehennemden böyle kımıldatıla kımıldatıla bile kurtarılsa bir kimse وَاُدْخِلَ الْجَنَّةَ ve cennete sokulsa, Cenab-ı Hak dedi ki o da kazandı gitti. Fakat faz. Yani en kötüsü bu, onun için bile Cenab-ı Hak fakat faz dedi. Kazandı gitti. Yani insan en kötü halde o en son kişi olmaya bile razıyım ya Rabbi. Yeter ki cehennemde ebediyen kalacak bir akıbet beni beklemesin. Korkusunu yüreğinde hissetmeli. Bunları daha günü gelmeden yaşamalı bir insan ki Allah'ın huzuruna çıktığında Allah Azze ve Celle'ye karşı korkusuna bunları delil tutsun. Ya Rabbi, ben buranın korkusunu oradan hissedenlerdenim. Böyle bunlar içimi ürpertmişti, korkmuştum. Hatta bir gün şöyle demiştim. Hiç bunları yaşamadan Cenab-ı Hakk'ın söyledikleri buradan girmiş buradan çıkmış umursamadan, sanki gayri ciddi şeyler söylemiş gibi ciddiye almadan Allah'ın huzuruna varmak korkunç olur.
Hazreti Adem'i uyardığında Cenab-ı Hak "Elem enhekuma an tilkuma şecera", ben sizi o ağaçtan yasaklamamış mıydım? وَأَقُلْ لَكُمَا اِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمَا عَدُوٌّ مُب۪ينٌ Ve size şeytan apaçık düşmandır dememiş miydim? Dediğinde Hazreti Adem'in kaldığı durumu düşünün. Biz de Cenab-ı Hakk'ın huzuruna ben size böyle dememiş miydim? Ben size cehennem çok kötüdür, korkunçtur dememiş miydim? Kımıldatıla kımıldatıla böyle son kıyısından en son kurtulan bile فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ o bile kazanmıştır, cehennem çok korkunçtur diye sahne sahne anlatmamış mıydım? Hiç mi tedirgin olmadınız? Yoksa sözümü söz mü saymadınız, ciddiye mi almadınız, umursamadınız? Bu de önceki derste konuştuğumuz durum. Cenab-ı Hakk'ı takmamak, umursamamak, kulun gayri ciddi Cenab-ı Hakk'a yaklaşması korkunç olur. Ama kul korku dolu, evet günahları var ama içinde dert ediyor bunu, tedirgin oluyor. Ya affetmezse Cenab-ı Hak diye beni. Bunun sıkıntısı çekiyorsa müjdeler olsun. Keşke onu içimizde çoğaltabilsek, yaşayabilsek.